Merhaba arkadaşlar. Sıradaki sorumuza başlıyoruz. Başla.
Tamam. Kerem cebindeki, pardon bir şey mi diyecek?
Yok demeyecektim. Devam et.
Kerem cebindeki parasıyla tanesi 35 TL olan defterlerden 15 tane alırsa parası 20 TL artıyormuş. Kerem cebindeki parayla tanesi 25 TL olan defterlerden kaç tane alır? İlk olarak şimdi Kerem'in 35 TL'si varmış. Doğru mu?
35 TL'si yokmuş. 35 TL olan.
Pardon. Pardon özür dilerim. Parasını söylemiyor. 35 TL olan defterlerden 15 tane alırsa.
Hı. Biz şu an amacımız ilk başta Kerem'in parasını bulabilmek.
Yani bu şu demek oluyor. Evet. Hı hı. Bu parayı veriyor, tamam mı? Bilmem ne parası. Sonra parası 20 lira artıyor. 20 lira fazla vermiş yani. Şimdi bunu bulabilmek için 35 çarpı 15 artı 20 yapmamız gerekiyor.
Neden?
Çünkü parası ilk başta 35 çarpı 15 yapacak ki asıl hesabı bulsun.
Çünkü 35 liralık defterden 15 tane alıyor.
Evet. Hı hı.
Yani demek ki bu yaptığı alışverişe kaç para harcadığını
Bir tane defterin parası 35 ise 15 tanesinin kaç acaba oluyor?
onu bulması lazım. En sonunda 20 lira da artıyormuş. Onda parasını eklemesi lazım ki başlangıçtaki cebindeki para kaç paraymış onu bulabilmemiz lazım.
Evet. Hı hı, anladım. Tamam, bir yapayım ben bir.
İlk önce onu bir yap sen. Yani şu çize gel. Tamam.
Çıkmayayım mı?
Yani tıkla ona bir kez. Tamam. Tamam, aşağı indir. Heh.
Heh. Şimdi 35 çarpı 5 demiştik.
35 çarpı
Pardon 5 diyorum işte, 15.
heh. Tanesi 35 lira olan neyse de 15 tane almış çünkü.
Evet. 5 kere 5 25. Yani siz bunu 5 olarak sayın. Çünkü ben çok iyi yazamıyorum.
Dur onu geri alayım. Dur. Tamam. Tekrar çize gel.
Çize gelelim. Kırmızı. Kırmızı.
Tamam artık oldu.
Çizi kapatayım şurada. 5 kere 5 25.
Heh.
Elde var 2. 5 kere 3 15. 2 daha 17.
Tamam.
5 kere 1, pardon yanlış yerden, şurası değil.
Dur bir dakika. Bir dakika dur. Tamam.
Yine çize geleceğim.
Tamam.
5 kere 1 5. 3 kere 5 3.
5, 12, İkisi bir elde var. Yazmamı gerek yok, aklımda tutarım. 3 artı 1 4. Bir de elde 5. Sonucumuz 525. Parası 20 lira artıyordu.
Devam et sen.
Şimdi 20 lira daha ekleyeceğiz. 525 artı 20.
20 lira arttığı için onu da ekleyeceğiz ki cebindeki tam parayı bulalım.
Evet. 5, 4, 5.
Yani bu Kerem'in başlangıçta cebindeki para 545 liraymış.
540. Evet. Bunu bulduk. Şimdi diğer cümleyi okuyayım. Kerem cebindeki parayla tanesi 25 TL olan defterlerden kaç tane alır diyor.
Hı.
Bunu
Artık Kerem'in cebindeki tüm parayı biliyoruz.
evet.
Şimdi gidiyor 25'lik defterlerden alıyor. Bunu nasıl bulacak?
Bunu 545'i 25'e bölerek.
Evet. Yani şey gibi düşünün. Cebinde 100 lira var. Gidiyorsun markete 25 lira, hani anlaşılması kolay olsun. 25 lira dondurma alıyorsun. Kaç tane alacaksın? Ve kolay 4 tane.
4.
Ne yapıyorsun bunu? 125'e bölüyorsun. Burada da aynısı.
Evet.
Toplam parayı gidiyoruz şeye bölüyoruz ki 25'e bölüyoruz ki kaç tane defter aldığını bulabilsin diye.
Hı hı. Hı hı.
Hı.
5'te 25 yok. 54'te 25. 2 defa olsa 50 olur.
Evet.
50. Burada 4 kalıyor. 4'te 25 yok. 45'te 25 bir defa var. Çünkü iki defa olsa yazdık 50 oluyor.
Evet.
25 0 2.
Tamam, 20'de 25 yok. Yani cevap neymiş? 20'de 25 yok ya artık.
Aha.
Cevap neymiş? Kalanı sormuyor bize.
Evet.
Kaç defter alabiliyormuş?
Cevap 21.
21 tane defter alabiliyormuş.
Hı hı.
Anladın mı?
Anladım.
Mesela bir de şey de sorabilirdi. İşte defter aldıktan sonra kaç parası kalıyor deseydi ne olacaktı cevap? Geriye 20 lira olacaktı.
Evet.
İşte parasıyla defteri alabildiği kadar defter aldıktan sonra geriye kaç parası kalıyor deseydi o zaman cevabımız 20 olacaktı.
Kalanı sorsaydı 20 lira olur. 21 olmayacaktı yani.
Okey.
Evet, bu videomuz da burada sona erdi. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Herkese iyi günler.
İyi günler.